Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz otuz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz otuz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin altmış dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on iki bin yüz yirmi iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin iki yüz yirmi yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin üç yüz on beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin beş yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin dört yüz otuz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin beş yüz kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz otuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz elli sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yedi yüz doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz seksen beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.